Merhaba değerli arkadaşlar. Renkli Matematik Mehmet Ali Hoca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizler için çarpanlar ve katların birinci kısmının dersini anlatmıştım. Şimdi ise çarpanlar ve katların birinci kısmı ile ilgili kazanım düzeyinde soru çözümü yapacağız. Yeni nesil sorularımızı ise çarpanlar ve katlar bittikten sonra M E B'in yayınlamış olduğu çarpanlar ve katlarla ilgili örnek yeni nesil soruların çözümünü sizlerle paylaşacağım. Videolarımız yayınlandığında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Şimdi dersimize geçelim. Sorumuza bakalım arkadaşlar. yüz sayısının kaç farklı pozitif çarpanı vardır diyor. yüz sayısının çarpanlarını dersimizden hatırlarsak nasıl buluyorduk arkadaşlar? yüz sayısını yazıyordum. yüz çarpımları yüz yapan sayıların hepsi aynı zamanda yüzün çarpanları yani bölenleri olmuş oluyordu. O halde çarpımları yüz olan sayıları birden başlayarak yazıyordum. bir çarpı yüz, ikiye geliyorum, ikiye bölündüğü için iki çarpı elli, üçe geliyorum, üçe bölünmediği için üçü yazmıyorum. dörde bölünüyor, o halde dört çarpı yirmi beş, beşe bölünüyor, beş çarpı yirmi, altıya bölünmüyor arkadaşlar, yediye bölünmüyor, sekize bölünmüyor, dokuza bölünmüyor, ona bölünüyor, on çarpı on yüz yapıyor. Bunu da iki defa yazmak yerine sadece ortaya yazıp bitiriyorum arkadaşlar. Sorumuz bize ne demişti? Kaç farklı pozitif çarpanı vardır? Pozitif çarpanları bir, iki, dört, beş, on, yirmi, yirmi beş, elli ve yüz. Yani toplamda dokuz tane pozitif çarpanı oldu. Peki asal çarpanı kaç tanedir diyor arkadaşlar bize. iki ve beş asal sayılar olduğu için buradaki dokuz sayının içinden iki tane de asal çarpanı vardır diyoruz. Peki kaç tane asal olmayan çarpanı vardır diyor. Zaten asal olanları çıkartırsam, yani dokuzdan ikiyi çıkartırsam kalan yedi tane sayı, yani bir, dört, on, yirmi, yirmi beş, elli ve yüz asal olmayan çarpanlarıdır diyoruz. Bir de arkadaşlar e, tamam bunları söyledik. Bunları küçükten büyüğe sıralanışını bir yazayım bir sonraki soruda çünkü işimize yarayacak. E, küçükten büyüğe sıralanışı bir, iki, dört, beş, on, yirmi, yirmi beş, elli ve yüz. Dikkat ederseniz arkadaşlar baştaki ile sondakinin çarpımı ne yapıyor? yüz. İkinci ile sondan ikinci yüz çarpımları. Ee, baştan üçüncü ile sondan üçüncünün çarpımları yüz. Çarpımları yüz. Ve ortadakini de iki defa yazacaktım. Yazmadım. Bir defa yazdım. Bunu da kendisiyle tekrar tekrar çarpımı neyi veriyor? yüzü veriyor. Küçükten büyüğe sıraladığımda bunu bilelim.
Gelelim dördüncü sorumuza. Yukarıda bir sayının pozitif çarpanlarını küçükten büyüğe sıralanmış şekli verildiğine göre. Az önceki söylediğim bunun için söylemiştim arkadaşlar. Küçükten büyüğe sıralanmış şekli verilmişse bana ifademizin, sayımızın, e, ben ne yapacağım? bir ile D'nin çarpımıyla iki ile C'nin çarpımı birbirine eşit olacak. dört ile B'nin çarpımı, aynı zamanda beş ile A'nın çarpımı. Ama bu dördünü de bilmediğim için bu, bu çarptıklarımdan bir şey elde edemiyorum. Ama sekiz ile onun çarpımı iki sayıda bilindiği için sekiz ile onun çarpımı kaç yapıyor arkadaşlar? seksen. O halde burada beş ile A'nın çarpımı, dört ile B'nin çarpımı, iki ile C'nin çarpımı ve D ile birin çarpımı. Bunların hepsi ne yapması gerekiyor? seksen. O halde arkadaşlar beş ile A'yı çarptığımda seksen yapıyorsa A yerine kaç gelmesi gerekiyor? on altı. dört ile B'yi çarptığımda seksen yapıyormuş. seksen bölü dört yapıyoruz hemen. Cevabımız yirmi. iki ile C'yi çarptığımda seksen yapıyorsa C yerine kırk gelmesi gerekiyor. bir ile D'yi çarptığımda seksen olabilmesi için D yerine seksen yazıyorum arkadaşlar. O halde buradaki birinci, dördüncü sorumuzu çözmüş olduk. A yerine on altı, yirmi, kırk ve seksen sayıları geliyor sırasıyla. Bunların toplamını benden istiyor. altı, on iki, on dört, on beş, yüz elli altı yapmış oldu arkadaşlar. Peki pozitif çarpanlarının sıralanmış şekli verilen sayı kaçtır derse zaten e, çarptığımda ben sürekli neyi elde ediyorsam bu sayı bizim pozitif çarpanlarını sıralamış şekilde verdiğimiz sayımız oluyor arkadaşlar. O halde buna da seksen diyoruz. Geçelim arkadaşlar bir sonrakine. üç yüz altmışın çarpanlara ayrılmış şekli verilmiş bize. iki üzeri a çarpı üç üzeri b çarpı beş üzeri c. Ben bunu asal çarpanlarına nasıl ayırıyordum? Asal çarpanlarına ayırma algoritması yöntemiyle üç yüz altmışı bölüyordum. En küçük asal sayımız olan ikiden başlayalım. ikiye böldüğümde yüz seksen yapıyor. Tekrar ikiye bölündüğü için devam ediyorum. Tekrar ikiye bölünüyor, devam ediyorum. kırk beş. kırk beş ikiye bölünmediği için arkadaşlar bir sonraki asal sayım olan üçe bakıyorum. üçe bölünüyor. O halde üçe bölerek devam ediyorum. Tekrar üçe bölünüyor. Bir sonraki asal sayıya geçtim. beş. beşe bölündüğü için bir. O halde üç yüz altmış sayısı arkadaşlar üç tane ikinin çarpımı iki çarpı iki çarpı iki. iki tane üçün çarpımı Bir tane de beş. Yani ben bunu üslü sayıların çarpımı şeklinde yazmak istersem üç tane ikinin çarpımı iki üzeri üç, iki tane üçün çarpımı üç üzeri iki, bir tane beşin çarpımı beş üzeri bir. Bu ifade iki üzeri A, üç üzeri B, beş üzeri C eşitse A yerine üç, B yerine iki, C yerine de bir gelecektir. Yazalım arkadaşlar. üç, iki ve bir. Bunları topladığımızda cevabımız altı yapıyor sevgili arkadaşlar. Yedinci soruya bakalım. Asal çarpan algoritması verilen sayıda bu verilmeyen A, B, C, D, E ifadelerini bizlere soruyor. Bu şekilde verdiğinde arkadaşlar asal çarpan algoritmasını en alttan başlayıp yukarıya doğru gidiyorum. Bu E sayısını nasıl bilebilirim? bir ile yediyi çarparak elde edebilirim. Neden? yediymiş. yediye böldüğümde bir. Kaçı yediye bölersem bir yapar? Bölmenin tersi çarpma işlemi olduğu için çarpıyorum. D'yi üçe bölmüşüm yedi yapmış arkadaşlar. O zaman çarpıyorum. O halde D'miz yirmi birmiş. C'yi üçe böldüğümde yirmi bir yapmışsa çarpıyorum yirmi biri üç ile altmış üç yapıyor arkadaşlar. B'yi ikiye böldüğümde altmış üç yapıyorsa çarpıyorum iki ile yüz yirmi altı yapıyor. A'yı ikiye böldüğümde yüz yirmi altı yapıyorsa çarpıyorum yüz yirmi altıyı iki ile iki yüz elli iki yapıyor arkadaşlar. O halde zaten hepsini bulmuş olduk. A yerine iki yüz elli iki, B yerine yüz yirmi altı, C yerine altmış üç, D yerine yirmi bir ve E yerine yedi gelmiş olacak. Geçelim bir sonraki sorumuza. Bu soru tarzını da bilelim arkadaşlar. A ile B asal aralarında asal sayılardır. A'nın B'ye bölümü yirmi bölü on beş olduğuna göre. A bölü B yirmi bölü on beş olduğuna göre. A yerine yirmi, B yerine on beş verdiğimde eşit olurlar. Fakat yirmiye on beş verirsem aralarında asal olurlar mı arkadaşlar? Hayır. O halde bunları en sade hallerine getirerek aralarında asal bir ifadeye denk yapmaya çalışacağım. Her ikisi de gördüğüm gibi beşe bölünüyor. Her ikisini de beşe böldüğümde dört bölü üç yapıyor arkadaşlar. O halde A yerine dört, B yerine de üç diyeceğiz. dört artı üç eşittir yedi diyeceğiz. Bu soru şeklini unutmayalım. Bir tane daha yazdım bununla ilgili. A artı beş ile B eksi altı sayıları aralarında asal ise bunların bölümleri dört virgül sekiz yapıyormuş. dört tam onda sekiz. O halde böyle vermişse az önceki sorudaki gibi yazamaz mıyız bunu? Yazabiliriz. kırk sekiz bölü ondur.
Hangi ifade? A artı beş bölü B eksi altı ifadesi. A artı beş ile B eksi altı aralarında asalsa az öncekinde yaptığım gibi yine bunları da en sade hallerine getiriyorum. Her ikisi de en büyük kaça bölünürler? ikiye. Her ikisini de ikiye bölelim. yirmi, kırk sekizi ikiye böldüğümde yirmi dört, onu ikiye böldüğümde beş. beş ile yirmi dört verirsem aralarında asal şartını sağlar mı arkadaşlar? Evet. O halde A artı beş yerine yirmi dört, B eksi altı yerine beş diyeceğim. O halde A artı beş eşittir yirmi dört olabilmesi için A kaç olması gerekiyor arkadaşlar? on dokuz. B eksi altı eşittir beş olabilmesi için B'nin kaç olması gerekiyor arkadaşlar? on bir. O halde A çarpı B yerine on dokuz çarpı on bir gelecek. Çarpalım on dokuz ile on biri. on dokuz yapıyor. on dokuzla toplarsak dokuz, sıfır, iki. iki yüz dokuz olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sorumuza. Bu sorumuzda da aralarında asal iki sayıdan birisi yirmi ise diğer aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Öncelikle yirminin asal çarpanlarına bakalım. Hatta tüm çarpanlarına bakalım. Nasıl bakıyorduk? yirmiyi tüm çarpanlarını bulmak için çarpımları yirmi yapan sayıları yazıyordum. bire yirmi, iki ile on, dört ile beş. Tüm çarpanları bunlardır arkadaşlar. E, tüm çarpanları bunlardır. Asal olanları belirleyelim. Asal olanlar hangileri? iki ve beş. O halde bunlardan herhangi bir tanesiyle asal ise aralarında iki ve beşe bölünmemesi gerekiyor. Neden? Ee, neden ona bakmıyoruz? ikiye bölünüyorsa zaten ona da e, ona bölünüyorsa zaten ikiye rahatlıkla bölünür. beşe bölünüyorsa ona ve yirmiye rahatlıkla bölünür zaten arkadaşlar. Ondan dolayı asal çarpan hiçbir tanesi ortak olmazsa e, sadece ortak bölenleri ne olur arkadaşlar? bir olur. E, ve aralarında asal şartını sağlar. iki yüz kırk iki ikiye bölünür mü? Bölünür. O zaman aralarında asal olmaz. iki yüz kırk üç bilmiyorum. iki yüz kırk dört ama ne yapacak? Son rakamı çift olduğu için ikiye bölünecek. iki yüz kırk beş son rakamı beş. O halde bu sayımız beşin bir katı. O halde cevabımız ne olacak arkadaşlar? Bursa olacak. E, yine de bakalım iki yüz kırk üçü çarpanlarına bir ayıralım. Asal çarpanlarına.
ikiye bölünmediği için üçe bölünür. üçe bölersem seksen bir, üçe bölersem yirmi yedi, üçe bölersem dokuz, üçe bölersem üç, üçe bölersem bir. Yani çarpanların içinde sadece üç var. üçün herhangi bir katı olmadığı için bu ifadede iki yüz kırk üç ile yirmi aralarında asaldır sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar e, soru çözümünü burada bitirdik. E, yeni nesil soruları dediğim gibi çarpanlar ve katlar ünitesini bitirdikten sonra sizler için paylaşmış olacağım. Kendinize iyi bakın.